Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda hidrokarbonların son üyesi alkinleri işleyeceğiz. Alkinler yapılarında en az bir tane üçlü bağ bulunduran bileşiklerdir. Alkenler gibi yapılarında çoklu bağ içerdiklerinden dolayı bu bileşiklerde doymamış hidrokarbonlardır. Üçlü bağlardan iki tanesi pi bağı, bir tanesi sigma bağıdır. Üçlü bağı yapan karbon atomları sp hibritleşmesi yapmıştır. Adlandırılırken alkanlardaki an eki ine dönüşür. İlk üyeleri iki karbonlu IUPAC adı etin olan bileşiktir. Fakat bu bileşiğin yaygın adı asetilendir. Asetilen organik kimya için önemli bir bileşik olduğundan bu hidrokarbonlara asetilen sınıfı bileşikler de denilmektedir. Yapısında bir tane üçlü bağ bulunduran düz zincirli alkinin genel formülü CnH2n-2'dir. İlk üyesi etin demiştik. İkinci üyesi propindir. Alkanlar ve alkenler için öğrendiğimiz genel adlandırma kuralları alkinler için de geçerlidir. Adlandırma yapılırken üçlü bağın içinde bulunduğu en uzun karbon zinciri seçilir ve üçlü bağın yakın olduğu uçtan itibaren karbon atomlarına numara verilir. Üçlü bağın yeri belirtilerek adlandırma yapılır. Bu bileşikte üçlü bağı içerisine alan en uzun karbon zinciri zaten bir tane. O da 4 karbondan meydana geliyor. Üçlü bağ uçlara eşit mesafede. Fark etmiyor. Buradan itibaren de başlasak karbon atomlarına 1, 2, 3, 4 diye numara vermeye. Buradan itibaren de başlamış olsak 1, 2, 3, 4 diye yine bileşiğimin adı aynı olacak. Bu uçtan itibaren numara vermişiz. Şimdi 4 karbondan meydana geliyor. Bütan. Bütandaki an eki ine dönüşecek. Üçlü bağda nerede? 2 ile 3 nolu karbon atomları arasında. Bunların içerisinden küçük olan 2, 2 tire bütandaki an ekini atıp in getirerek bileşiği adlandırıyoruz. Bu bileşiğin ismi 2 bütindir. Buradaki bileşikte ise üçlü bağı içerisine alan en uzun karbon zinciri zaten bir tane ve 5 karbondan meydana geliyor. Üçlü bağ bu uca daha yakın. Bu uçtan itibaren karbon atomlarına numara vermemiz gerekiyor. Verelim. Verdik. Şimdi üçlü bağ 2 ile 3 nolu karbon atomları arasında ufak olan 2, 2 tire 5 karbondan meydana geliyor. Pentandaki an eki ine dönüşecek. 2 tire pentin. Bileşiğimizin adı bu.
Örneklerimize devam edelim. Bu bileşikte üçlü bağı içerisine alan en uzun karbon zinciri bu ve 5 karbondan meydana geliyor. Üçlü bağ bu uca daha yakın. Buradan itibaren numara verelim. Numara verdik. Dördüncü karbon atomunda dallanma var iki tane. İkisi de metil grubu. O zaman ilk önce dallanan grupları belirtmem gerekiyor. 4,4 tire dimetil. Üçlü bağ 2 ile 3. karbon atomları arasında ufak olan 2 tire 2 tire 5 karbondan meydana geliyor pentin. Şimdiki örnekte üçlü bağ içerisine alan en uzun zincir bu göstermiş olduğum zincir ve 7 karbondan meydana geliyor. Üçlü bağ bu uca daha yakın. Bu uçtan itibaren numara vereceğiz. Verelim numara. Evet, verdik numara. Şimdi dallanan iki tane grup var. İkisi de metil grubu ve dördüncü karbon atomlarına bağlı. Önce bunları yazacağım yine. 4,4 tire 2 tane olduğu için dimetil. Üçlü bağ 2 ile 3 arasında tire, küçük olanı yazıyorum 2 tire 7 karbondan meydana geldiği için de heptin. Yeni bir örnek. Örneğimizde üçlü bağı içerisine alan bir tane zincir var. O da 6 karbondan meydana geliyor. Üçlü bağımız her iki uca da eşit mesafede. Eşit mesafede olduğu zaman dallanan grup var mı ona bakacağız. Evet, dallanan grup var. Klor atomu bu uçta ve ikinci karbon atomuna bağlı. O zaman bu uçtan itibaren karbon atomlarına numara vereceğiz. Verelim numara. Evet, dallanan grubu belirtmem gerekiyor. Hangi karbon atomuna bağlı? 2 nolu karbon atomuna bağlı. O zaman 2 tire klor diyeceğim. Üçlü bağ 3 ile 4 arasında ufak olan 3 tire 3 tire kaç karbondan meydana geliyordu? 6 karbondan meydana geliyordu. O zaman hegzin. Bileşimin adı bu. Devam ediyoruz. Üçlü bağı içerisine alan en uzun karbon zinciri bu. 5 karbondan meydana geliyor. Üçlü bağ hangi uca daha yakın? Bu uca daha yakın. Buradan itibaren numara vereceğiz. Dallanan gruplar var. Birincisi klor, ikincisi metil grubu. Klor 1 nolu karbon atomuna bağlı. Metil de 4 nolu karbon atomuna bağlı. Alfabetik önceliği olan klor, önce kloru söyleyeceğim. 1 tire klor diyeceğim. 1 tire klor. Tire 4. karbon atomunda metil var. 4 tire metil. Üçlü bağ 2 ile 3 arasında küçük olan 2 tire 2 tire 5 karbondan meydana geliyor pentin. Buradaki örnekte ise üçlü bağı içerisine alan yine bir tane zincir var ve 4 karbondan meydana geliyor. Üçlü bağ uçları eşit mesafede. Yalnız uçlarda dallanan gruplar var. Birincisi brom, ikincisi klor.
Bromun alfabetik önceliği olduğundan dolayı buradan itibaren karbon atomlarına numara vereceğim. Ve alfabetik önceliği olan bromu ilk önce söylemem gerekiyor. 1 tire brom tire 4 tire klor. Üçlü bağ 2 ile 3 nolu karbon atomları arasında ufak olan 2 tire 2 tire 4 karbondan meydana geliyor bütin. Evet, örneklerimize devam ediyoruz. Üçlü bağı içerisine alan en uzun zincir bu veya bu 4 karbondan meydana geliyor. Üçlü bağ bu uca daha yakın. Buradan itibaren numara vereceğiz. Üçüncü karbon atomuna bağlı gruplar var. Birincisi brom, ikincisi metil. Alfabetik önceliği olan brom, önce onu söyleyeceğim. 3 tire brom tire 3 tire metil. Üçlü bağ 1 ile 2 nolu karbon atomları arasında ufak olan 1 tire 1 tire 4 karbondan meydana geliyor bütin. Sevgili gençler, alkinlerin yapısında birden fazla da üçlü bağ bulunabilir. Bu şekildeki alkinlere biz polialkinler diyoruz. Polialkinler de adlandırılırken üçlü bağın en yakın olduğu uçtan itibaren üçlü bağı içerisine alan en uzun karbon zincirindeki karbon atomlarına numara verilir. Daha sonra dallanan gruplar varsa onların yeri belirtilir. Burada dallanan grup brom var ve 6 nolu karbon atomuna bağlı. 6 tire brom diyeceğim. 2 tane üçlü bağ var. Bu üçlü bağlardan bir tanesi birinci ve ikinci karbon atomları arasında ufak olan 1 tire 1, ikinci üçlü bağda dördüncü ve beşinci karbon atomları arasında ufak olan 4, 4 tire 7 karbondan meydana geliyor. Heptadien. Niçin di dedim? Çünkü yapıda iki tane üçlü bağ olduğundan dolayı di ekini kullandım. Şimdiki örneğimizde ise yine yapı içerisinde iki tane üçlü bağ var ve üçlü bağlar uçlara her ikisinde de eşit mesafede. Numara verirken dallanmanın yakın olduğu uçtan itibaren numara vereceğim. Üçüncü karbon atomuna bağlı klor atomu var. 3 tire klor. Başka dallanan grubum yok. Üçlü bağların yerlerini belirtmem gerekiyor. Birinci üçlü bağım 1 ile 2 nolu karbon atomu arasında tire 1. İkinci üçlü bağım 5 ile 6 nolu karbon atomları arasında virgül 5 tire kaç karbondan meydana geliyor? 6 karbondan meydana geliyor. O zaman hegza diin diyeceğim. 2 tane üçlü bağ olduğundan dolayı hegza diin.
Bir başka örnek. Bu sefer yapı içerisinde 3 tane üçlü bağ var ve bu bağları içerisine alan zincir zaten bir tane ve 6 karbondan meydana geliyor. Dallanan grup olmadığından dolayı direkt üçlü bağların yerini belirterek bileşiği adlandıracağım. Karbon atomlarına numara verirken yine uca yakın olan kısımdan itibaren numara vereceğim ama burada her iki uca da eşit mesafede. Fark etmiyor. Buradan itibaren de numara versem 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye. Buradan itibaren de 1, 2, 3, 4, 5, 6 diye. Yine bileşiğin ismi aynı çıkacak. Numara verelim. Evet, bu taraftan itibaren numara verdik. Dallanan grup olmadığından dolayı hemen üçlü bağların yerini belirtiyorum. Birinci üçlü bağ 1 ile 2 nolu karbon atomu arasında küçük olanı yazıyorum 1. İkinci üçlü bağ 3 ile 4 nolu karbon atomları arasında küçük olan 3,3 dedim. Üçüncü üçlü bağda 5 ile 6 nolu karbon atomları arasında burada da küçük olan 5,5 tire 3 tane üçlü bağ olduğundan dolayı tri diyeceğim. 6 karbondan meydana geldiği için hexa tri in. Bileşiğimizin adı bu. Yine yapı içerisinde 2 tane üçlü bağ var. Üçlü bağları içerisine alan zincir 6 karbondan meydana geliyor. Karbon atomlarına numara verirken bu baştan mı bu baştan mı başlayacağım. Çoklu bağlar her iki tarafta da uçlara eşit mesafede olduğundan dolayı dallanan gruplara bakacağım. Dallanan grupların brom ve klor var. Yine bunlar da uçlara eşit mesafede. Alfabetik önceliği olan brom, bromun yakın olduğu uçtan itibaren karbon atomlarına numara vereceğim. Daha sonra bağlı olan grupların yerini belirteceğim. Alfabetik önceliği olan brom 3 nolu karbon atomuna bağlı 3 tire brom. Sonra klor var, 4 nolu karbon atomuna bağlı tire 4 tire klor. Üçlü bağların yerini belirtmem gerekiyor. Birinci üçlü bağın 1 ile 2 nolu karbon atomu arasında küçük olan 1 tire 1. İkinci üçlü bağın 5 ile 6 nolu karbon atomu arasında virgül 5 tire yapı içerisinde iki tane üçlü bağ olduğundan dolayı di eki getireceğim yine. 6 karbondan meydana geliyor. Hexa diin. Yapı içerisinde üçlü bağ ve ikili bağ ikisi aynı anda bulunabilir. Böyle durumlarda da yine ikili ve üçlü bağı içerisine alan en uzun karbon zincirindeki karbon atomlarına numara verilirken üçlü bağın veya ikili bağın hangisi olursa olsun fark etmez. Hangisi uca daha yakınsa o uçtan itibaren karbon atomlarına numara verilir. Bu uçtan itibaren karbon atomlarına numara vereceğiz.
Adlandırma yapılırken her zaman ikili bağa göre yapılır. İkili bağ 4 ve 5 nolu karbon atomları arasında. Burada küçük olan 4, 4 tire 6 karbondan meydana geliyor. Heksen diyeceğim. Daha sonra da üçlü bağın yerini belirteceğim. Üçlü bağ 1 ile 2 nolu karbon atomları arasında küçük olan 1 tire 1 tire in diyeceğim. Adlandırmayı bu şekilde yapacağım. Şayet yapı içerisindeki üçlü bağ ve ikili bağ her ikisi de uçlara eşit mesafede ise bu sefer ikili bağın yakın olduğu uçtan itibaren karbon atomlarına numara verilir. Adlandırma her zaman ikili bağa göre yapılır demiştik. İkili bağ 1 ile 2 nolu karbon atomları arasında yine ufak olan 1, 1 tire kaç karbondan meydana geliyor? 4 karbondan meydana geliyor. O zaman büten diyeceğim. Büten. Üçlü bağın yerini belirteceğim. Üçlü bağ 3 ile 4 nolu karbon atomları arasında ufak olan yine 3, 3, in. Bu şekilde bileşiği adlandıracağım. Yine üçlü ve ikili bağ ikisi birlikte yapı içerisinde var. Üçlü bağ da uca eşit uzaklıkta, ikili bağ da uca eşit uzaklıkta. Böyle durumlarda ikili bağın yakın olduğu uçtan itibaren karbon atomlarına numara veriyorduk. Adlandırmayı yine ikili bağa göre yapacağım. İkili bağ 2 ile 3 nolu karbon atomları arasında ufak olan 2, 2 tire kaç karbondan meydana geliyor? 6 karbondan meydana geliyor. Heksen. Üçlü bağ nerede? Üçlü bağ da 4 ile 5 nolu karbon atomları arasında ufak olan 4 tire 4 in diye bileşiği adlandırıyorum. Genel adlandırma kurallarıyla ilgili son örnek. Yine yapı içerisinde iki tane çoklu bağ var. Çoklu bağlardan üçlü bağ uca daha yakın. Buradan itibaren karbon atomlarına numara veriyorum. Dallanan grubum var. O da dördüncü karbon atomuna bağlı. İlk önce bunu belirtmem gerekiyor. 4 tire brom. Daha sonra ikili bağın yerini belirtmem gerekiyor ve adlandırmayı ikili bağa göre yapmam gerekiyor. İkili bağ 4 ve 5 nolu karbon atomları arasında küçük olan 4 tire 4 tire 6 karbondan meydana geliyor. Heksen. Daha sonra üçlü bağın yerini belirteceğim. Üçlü bağ 1 ve 2 nolu karbon atomları arasında küçük olan 1 tire 1 in diye bileşiğimi adlandırıyorum. Sevgili öğrenciler, alkinlere dersimizin başında asetilen sınıfı bileşiklerde söylendiğini belirtmiştik. Alkinler IUPAC kuralları dışında asetilene bağlı olarak da adlandırılırlar ve bu adlandırma yaygın olarak kullanılır. Adlandırma yapılırken asetilene bağlı olan gruplar belirtilir. Sonra asetilen kelimesi eklenerek adlandırma yapılır. Hemen örnekler yapalım.
Asetilene bağlı metil grubu var. Grubun adını söylüyorum. Daha sonra da asetilen kelimesi ekliyorum. Metil asetilen. Bir tane daha metil grubu bağlandı asetilene. O zaman iki tane metil olduğundan dolayı dimetil asetilen diye bileşiği adlandırıyorum. Burada ise asetilene bağlı etil ve metil molekülleri var. Etilin alfabetik önceliği var. Etil, metil, asetilen diye. Etil, metil, asetilen diye bileşiği adlandırıyorum. Bu örnekte ise asetilene propil bağlı, başka grup bağlı değil. Propil asetilen diye bu bileşiği adlandırıyorum. Burada da yine asetilene sadece izopropil bağlı, izopropil asetilen diye bileşiği adlandırıyorum. İzopropil asetilen. Evet, burada da izopropil ve metil var. Alfabetik önceliği olan izopropil, izopropil metil asetilen. İzopropil metil asetilen diye adlandırmayı yaptım. Evet, bunda da iki tane izopropil var. O zaman diizopropil asetilen. Şimdiki örnekte ise brom bağlı ve izopropil bağlı. Alfabetik önceliği olan brom, brom izopropil asetilen. Etil ve izopropil var. Alfabetik önceliği olan etil, etil izopropil asetilen, etil izopropil asetilen. İki tane etil grubu var. Dietil asetilen, dietil asetilen diye bileşikler yaygın olarak adlandırılmakta. Alkinlerle ilgili ilk videomuz burada sona eriyor. İkinci videoda alkinlerin genel elde edilme yolları, fiziksel ve kimyasal özellikleri anlatılıp hidrokarbonlar konusu bitirilecek. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.